Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selen Teksöz. Bugün benim için GİST'in ikinci günü ama GİST'in normalde son günü olan pazar günü ve yarın okullar açılacak. Ağlamak istiyorum. Ve yarın okullar açılacak.
Ve yarın okullar açılacak.
Ağlamak istiyorum.
Ve yarın
Ağlamak istiyorum. Okullar açılacak. Ağlamak istiyorum. Bugün size birazcık daha gelemeyenler için etrafı göstereceğim. Ondan sonra ne yaptığımı göstereceğim. Bugün çok fazla işim yok ama dün çok fazla işim vardı. Onun dışında şimdi annemle beraber arabadayız. Anişko merhaba demek ister misin? Merhaba. Ee, o da şu an böyle nazik durduğuna bakmayın, birazcık sinirli. Şu an trafikteyiz. Çok fena bir trafik var. Ee, İstanbul trafiğinden annem nefret ediyor. Onun dışında ee, bir şey yok. Şu an ne saçmaladığımı bilmiyorum. Trafikte çok sıkıldım. Şimdilik bu kadar. Ben sanırım uyuyacağım çünkü yol bitecek gibi değil. Bay bay.
Jack it up.
Bizden beteri de var. Uyanıp dersin gene mi sabah koptu elinde benim ne dedi baba? Kafanı çalıştırıp nedeni ara. Seni seviyorsa kızlar sebebi para. Göster hadi nedir marifetin tarifini. Değiştirip hadiseyi. Getirdim başucuna şezlongda sahildeyiz. Her yolu denedim, burası Paris değil. Her zaman.
Buradan çekme. <laughs> Ee, benim vlogum. Tabii şu an sesim düzgün gelmez ama canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar Arif'in Instagram'ından. Benim bir işim vardı, özür dilerim.
Evet, Selen de gelmiş bu arada. Selen Teksöz de burada. Ee, fotoğraf çekimi için fotoğraf çekimini beş on dakika sonra yapacağız gene. Şu anda Furkan Yuvan'ın bir milyon abone özel pastasını kestik. Selen Teksöz de geldi standımıza. Sıra halinde. Sıra. Evet, toplu halde bir fotoğraf. Bir dakika, ben siz olmaz. Ben siz olmaz. Bir dakika, ben de geliyorum. Bekleyin. Ha, tamam, merhaba. Buraya, buraya. Yeee, peynir. Süper, tamam mı? Bekliyor muyuz? Ne oldu? Bir daha mı? Bir tane de yukarıya mı? Hadi bakalım. Tamam mı? Yemin ediyorum şuraya bir bomba düşse YouTube biter. Bravo. Tebrikler Furkan. Tekrar tebrik.
Ve şimdi en merak ettiğiniz kısma geldik arkadaşlar. Size bütün fuarı gezdim ve gösterdim. Bunları da videoya aldım. İyi seyirler.
Abi niyetim rahatsızlık vermek değil. Fotoğraf çekilmeye geldim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Vlogda şu an Arif. Beraber canlı yayın yaptık. Belki izleyen olmuştur. Ve çok uzun. <laughs> Eğildi ya cidden nasıl?
Can geldi bak.
Burada da No Prospect'ten arkadaşlar Overlord var.
Sizi selamlıyorum.
Selamlıyor arkadaşlar. Ve burada Ayda Kutay var. Belki tanıyan vardır aranızda. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Şu an e, GİST'in kapanış saati geldi. Hatta geçti. Şimdi gideceğiz. Bu vlogu burada sonlandıracağım. Size etrafı göstermeye çalıştım. Onun dışında işte e, çok tatlı insanlarla fotoğraf çekilirken gördünüz. Akın'ı e, bütün videoların çoğunluğunu Akın çekti. Akın biraz eğilebilir mi? <laughs> Evet, Akın çekti. Arkadaşlar Akın da böyle yaşam koçu gibi bir şey. Bana maaş almıyor ama her konuda bana destek çıkıyor.
Maaş almıyorum.
Belki ileride para kazanmaya başladığımda arkadaşlar <clears throat> Akın'a maaşa bağlatacağım.
Yazın. Merhaba.
<laughs> Merhaba. El salla. Gidiyoruz biz arkadaşlar.
Etrafta çok güzel kızlar var da onlara bakın.
Benim etrafımda kız diyemezsin biliyorsun değil mi? Adamı öldürürüm. Tamam. Ee, İşte kızlara bakamam.
Beni niye öldürüyor?
Tamam neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. El sallasan da kapatalım. Bye bye.